Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Güzel bir enerjiyle yemeğimize başlayalım. Bugün sizler için ekşili köfte yapacağım. Bunun için ne gerekiyor bize? Onun malzemelerini dilerseniz hep beraber şöyle bir göz atalım. Bunun için beş yüz gram dana kıymamız var. Bir adet havucumuz, bir adet patatesimiz var. Sıkılmış bir adet soğanımız var. Suyunu sıktım rende yaptıktan sonra. Bir e, kahve fincanı pirincimiz var. Baharatlarımız var. Terbiyesi için de iki kaşık yoğurt, yumurta ve limon suyuna ihtiyacımız var. Onları aşama aşama tekrar size söyleyeceğim. Şimdi öncelikle köftelerimizin malzemesini hazırlayalım. Bunun için ne gerekli bize? Kıymamızı alıyoruz hemen. Yoğurma kabımıza. Şu şekilde. Hemen soğanımızı da alıyorum. Dediğim gibi rendelenip sıkılmış bir soğan bu. Suyunu sıktım. Hemen birazcık tuz ilavesi yapıyorum. Birazcık karabiber ve pirincimi ekliyorum. Hemen pirincimi de ekleyip önce köftelerimizi bir hazırlayalım. Yoğuruyoruz. Evet, köftemizi yoğurduk. Köftemiz burada beklerken biz hemen tenceremizi ocağımızın üzerine alacağız. Tenceremizi ocağımıza alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Tenceremiz ısınsın. Bir miktar yağ alıyoruz tenceremizin içine. Hemen ne yapıyoruz? Bu arada havucumuz ve patatesimizin rengi dönene kadar söndürüyoruz.
Onlar burada sönerken de biz hemen köftelerimizi misket misket yapıyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen köftelerimizi misket büyüklüğünde yaparak şöyle bir kabımızın içine biraz un aldık. Unun içine atıyoruz. Şu şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. Bu arada tenceremizde de patates ve havucumuz sönene kadar, rengi dönene kadar kavuruyoruz. Evet, köftemizin sonunu da şöyle bir güzel yaptıktan sonra bu tarafa alıyorum. Hemen bu aşamada ne yapıyoruz? Bir diş sarımsağım vardı. Hemen sarımsağımı ilave etmek istiyorum içine. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın havuçlarımız ve patateslerimizin rengi döndü. Sarımsaktan sonra çok minik böyle bir çay kaşığı kadar bir salça kullanmak istiyorum. Hemen onu da şu şekilde içine alıyorum. Şöyle hafif bir rengi dönsün. Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet, karabiberimiz, çok hafif kekik, tabii ki pul biberimizi de ilave ediyorum. Hafif karıştırıyorum. yedi bardak su ilave edeceğim. Hemen suyumu da ilave etmek istiyorum. dört, altı ve yedi. Şimdi bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra köftelerimizi içine alacağız. Tekrar kaynamaya bırakacağız. Evet, kaynamaya başladı. Patateslerimiz ve havuçlarımız da bu arada pişmeye başladılar. Hemen bu aşamada köftelerimizi içine atıyoruz. Ben şöyle alacağım. Dikkat edin içine atarken eliniz yanmasın. Köftelerimizi kaynayan suyumuzun içine bırakıyoruz.
Evet. Şimdi tekrar kaynamak için bırakıyoruz. Köftelerimiz piştikten sonra terbiyesini yapıp altını kapatacağız. Evet. Hemen yemeğimize bakalım. Oo, çok güzel pişmiş. Hemen terbiyesini yapıyoruz şimdi. Terbiyesi için de iki kaşık yoğurdumuz vardı. Hemen kasemize alıyorum. iki kaşık yoğurdumuzu. Bir yumurta sarımız vardı. Ve limonumuz, bir limonumuz. Hemen bunları şöyle bir karıştırıyoruz. İyice yoğurdumuzu açıyoruz. Şöyle kepçe ile birazcık suyundan almak istiyorum. Tekrar bu şekilde yediriyorum. Ve hemen yemeğimizin içine alıyorum. Çok güzel oldu. Tam kıvamında. Şöyle bir taşım kaynatıyoruz. Ondan sonra yemeğimiz servise hazır. Hemen servis yapacağım. Evet, yemeğimiz pişti. Herkese afiyet olsun diyorum. Yemeğimizi şöyle koyuyorum. Hepinize mutlu günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.